Geçen geldiğimde anlattım, benim annem fizikçi biliyorsunuz ama böyle takıntılıları var. Şimdi annem misafir sevmez, çocuk sevmez. <laughs> Bir gün böyle kardeşimle oturuyoruz, misafirler var. Hiç sevmem çocuk, Allah iki tane nasip etti dedi. Ama böyle çok açık sözlü bir kadın yani, çok enteresan. İki sene önce seksen bir yaşında ayrı eve çıkmaya karar verdi. Ev arayın bana dedi. Bu hayatımın geri kalanı bana ait dedi. Anne dedim, ne oldu ya? Biliyor musun dedi, boşanan kadınlar birer kahraman dedi. Dedim anne niye dedim bunu daha baştan önce söylemediniz, ben habire evleniyorum on yedi yaşından beri dedim yani. Neyse zar zor, babam da dedi ki Şehriban bu ne demek dedi ya. E, bir kadının yeri kocasının yanıdır dedi. Annemin cevabı. O Abdülhamit devrindeydi sanki. Ya siz, ay pardon. Sizden kıymetli değil ama gene de bir ayar tutturmak istedim tabii. Ay bu saatten sonra benim sizden gizli zaman bu et, bu da epitel doku, bu da epitel doku. Yani bu, bu klişeleri kafamıza kazıdılar, çok önemli bir şey zannediyoruz. İnsan bedeni yahu. Örtülü kalan yere aklımız takılıyor bu. Bunda ne? Vallahi bir cinnet hali geldi memlekete yani hakikaten. Bütün te- gazeteleri açıyorum. Birinci sayfada zaten asabım bozuyor. İkinci, üçüncü, ikinci sayfa açıyor, direkt üçüncü sayfa geliyor. Kardeşini kesmiş namus davasına. Yengesini gebertmiş iki altına. Allah'ta sol tarafa bir bakıyorsun arka arkaya popolar. Se- Selülit. Türkiye'nin en önemli meselesi. Ya dolaşım bozukluğu ya. Ya bu aa. Bunların kafasına taş mı düştü? Ne oldu yani, çok acayip değil mi çocuklar? Bir sürü popo. Ve bunların uzmanları var. Köşe kadısı gibi oraya oturtmuşlar bir takım adamları. Bir de adam bunlar ha, kadın da değil. Popo uzmanı bunlar. Aslında zor yani, işte de düşünsene yani mevcut popolar, yeni yetişenler, her gün doğanlar. Hani bir ömür popoya dikkat edeceksin. Hani boğazına kadar şeye batmak. <laughs> Herhalde böyle bir şey yani. Yemin ediyorum bir faydası olsa, geçen sene de söyledim. Kaş göz çizeceğim, göstereceğim yani. Ama vatana millete bir hayrı varsa yani. Bu ne bu ya? Herkese bu bir tek Allah Allah ya. Herkesin yok mu ya kıçı başı? Neyse ben gene de örtüneyim.
İyi geceler. Çocuklar yedi yüz tane şarkı kafanızı yemiş olmanız lazım. Artık benim seçtiğim repertuarı idare edin. Bakın zaten bırakmak istiyorum. Çok üstüme gelirseniz bu gece bırakırım, bu gece bırakırım. Domates ekeceğim bahçeme.